Değerli basın, basın mensupları, davetimize icabet ettiğiniz için sizleri çok teşekkür ediyorum ve tüm arkadaşlarım hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, basın açıklamamızı yapmadan önce öncelikle e, Türkiye'mizde yapılmış olan e, bu genel başkan ve gazeteci büyüklerimize yapılan saldırıyı sizlerin huzurunuzda bir kez daha kınamak istiyoruz. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağlar, Yeni Çağ Gazetesi Ankara Temsilcisi Orhan Uğurlu ve Avukat Avşin Hatipoğlu ayrı saldırılara uğramışlardır. Basın özgürlüğünden ve demokrasi özgürlüğünden yanayız. Şiddete karşı değiliz. Ve şiddete her zaman İYİ Parti olarak ve biz karşılarında durmak için her zaman elimizden geleni yapacağız. Ve şiddetle de bir işimiz yoktur. Değerli arkadaşlar, bugünkü yapacak olduğumuz basınımız, Soma'mızla ilgili çok eksiklerimizin ve gediklerimizin olduğunu burada basınımızın huzurunda, sizlerin huzurunda dile getirmek istiyoruz. Malum Soma'mızın gündemi, Soma'mıza doğalgazın gelmesi tabidir ki şehrimize doğalgaz tesislerinin kurulması, Soma'nın geleceğini düşünen tüm Somalılar gibi biz İYİ Partililer de memnun etti. Yani memnun etti. Biz çünkü Soma'mızda dediğiniz gibi doğalgazımızın geldiğine seviniyoruz. İnşallah bu doğalgazın geldiği gibi sıcak suyun e, acizliğine uğramaz diye düşünüyoruz. Ancak Soma'da yaşayan bizlere bu konuda bizi tatmin edecek derecede bilgi verilmedi. Yani bir siyasi parti olarak bizlere herhangi bir muhalefet partilerine bir bilgi veya bir danışalım veya bizim bir fikrimizi alma gibi bir şeyde bulunmuyor arkadaşlarımız. Yeterli bilgiye sahip değiliz. Yani İYİ Parti olarak biz tabii ki yeterli bilgiye sahip olmadığımız için biz de şikayetimizi dile getirmek istiyoruz. Doğal olarak bilginin hakim olmadığı yerde kaos başlar. Onun için aklımıza takılan bazı soruları sizler aracılığı ile ilgili kişilere sormak istedik. Yani bunların tabii ki yapılıp yapılmadığını veya herhangi bir, bir eksiklik olduğunu bir siyasi parti olarak biz de bunların bilmek için bizim hakkımız olduğunu düşünüyoruz. Soma'mızda başlatılan bir bölgesel ısıtma sistemi projesi var. Bu proje yapımına başlanırken hem Soma'mızı hem Kırkağaç ilçesini ısıtacak kapasitede olduğu söylenmesine rağmen ilçemizin sadece azınlıkta kalan belirli mahallelerine ulaşı, ulaşım sağlandı ve projenin devamı gelmedi. Bazı yerlere kadar geldi. Biliyorsunuz malumunuz sıcak suyun getirilen yerler geldi, bazı yerler gelmedi. Bağlananlar bağlandı, bağlanmayanlar kaldı. Bunları hepimiz zaten izliyoruz, görüyoruz vatandaş olarak, seçmen olarak.
Merak ettiğimiz konu doğalgaz merkezi ısıtma sistemi kurulmayan merkezi mahallelere mi kurulacak? Çünkü hem merkezi ısıtma sisteminin olmadığı hem de gaz firmasının vermeyi taahhüt ettiği üç mahalle dışında İstasyon Zafer ve Turgutalp mahallelerimiz güzel Soma'mızın çevre kirliliği yapmayacak ucuz enerji ile ısınmayı bekleyen mahalleleri var. Aynı şekilde dediğimiz gibi bu mahallelerimiz de bekliyor. Beklemekte. Bunlar da cevabını öğrenmek istiyorlar. Yani olup olmadığını, ne gibi olacağını. Burada yaşayan halkımızın kendilerinin Büyükşehir Belediye tarafından dışlandıkları fikirlen, fikrindedirler. Biz de İYİ Partililer olarak onlara katılıyoruz. Tabii ki mağdur olan biz her zaman için seçmenimizin veya vatandaşımızın yanındayız. Bölgesel ısıtma sisteminin şu anda Soma'da on iki bin üzerinde abonesi olduğu malumunuzdur. Herkesin ısıtmak için sok-, e, sokağında altyapı çalışmalarının yapılmasını özlem ile beklediği bu projenin üç bin abonelik kısmının cadde ve sokaklarında altyapısı bitmiş evine bağlanmasını bekliyor. Bağlanmayan dediğimiz gibi bazı çok hanelerimiz var. Bu abonelere sıcak su verilmesinin nedeni Büyükşehir Belediyesi'nin bu abone, e, abone olacak dar gelirlere abonelik ödemelerinde kolaylık göstermesini bir M H P'li meclis üyesinin bu olay ile ilgili Büyükşehir Belediye Meclisi'ne verdiği önerge İYİ Partili meclis üyelerince desteklenmesine rağmen bir M H P yani Cumhur İttifakı'nın bir arkadaşımız böyle bir öneriyi sunuyor ve sunduğu öneriyi de bizim İYİ Parti adına meclis üyelerimiz destekliyorlar, onaylıyorlar. Maalesef Cumhur İttifakı'nın kendi meclis üyeleri kendi arkadaşlarının vermiş oldukları teklifi onaylamıyorlar. Yani bu aynen gördüğümüz gibi bu İstanbul'da da yaşanıyor, Ankara'da yaşanıyor, Türkiye'nin her yerinde bunlar yaşanıyor. Oluyor. Çünkü niye? Çoğunluk onlarda olduğu için de istedikleri gibi. Çünkü bu yapılan her hizmet ülkemize, vatanımız, vatan, vatandaşımıza ve vatanımıza yapılan hizmettir. Yani ne, e, meclis üyesinin bu olayı olayla ilgili Büyükşehir Belediye Meclis Üyesinin önergesini söylemiştim. Parti meclis üyelerinin desteklemesine rağmen ne yazık ki kendi arkadaşları olan Cumhur İttifakı alt meclis üyelerince reddedilmesi bizleri üzmüştür. Covid on dokuz salgını nedeni ile zaten zor günler geçiren dar gelirlerimize bu günlerde yardımcı olunmayacak da ne zaman yardımcı olunacak?
İlçemizde kurulu olan Soma Termik Santrali'nin kullanılmış atık sıcak suyunu değerlendirmek, tekrarlıyorum, atık sıcak suyu değerlendirmek amacı ile aynı zamanda ilçemizin havasının temiz kalmasını sağlamak için ısınma amaçlı kurulan Manisa Büyükşehir Belediyesi'ne yönetiminde olan bölgesel ısıtma sistemlerinin ilçemiz halkına uyguladığı sıcak su fiyatının fahiş bulmaktayız. Biz İYİ Parti olarak bunların çok olduğunu her zaman dile getiriyoruz. Vatandaş olarak ve yanındayız bu konuda. Soma Termik Santrali Elektrik Üretim A Ş T'nin Büyükşehir Belediyesi adına ait olduğu aya kestiği faturalarındaki sıcak su birim fiyatları ve o aya ait Soma halkına uygulanan sıcak su birim fiyatının hesaplanma şeklini ve her ay uygulanacak birim fiyatı adaletli ve şeffaf belediyecilik adına belediyenin internet sayfasında yayınlanmasına, yayınlan, yayınlanmasını talep ediyoruz. Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin meclis kararına dayanarak bir Kasım iki bin on dokuz tarihinden itibaren uygulanan ve her ay TÜFE oranında arttırılacak sıcak su birim fiyatının yüksek kar amacı güdülerek tespit edildiği kanaati hakkımızın nezdinde oluşmuştur. Belediye halkına hizmet için vardır. Halkının müşteri gibi görüp tekel oluşturma ortamı bulmuş şirket mantığı ile kar amacı güderek halkının sırtından para kazanma çabası içinde olan bir belediye mantığı biz İYİ Partilileri üzmektedir. Maalesef bunları hep beraber izliyoruz, görüyoruz ve biliyorsunuz arkadaşlar. Belediyecilik dediğim gibi hizmettir. Yani burada vatandaşın sırtından ve cebindeki parayı alıp çalmak değildir. Sayın Ba- Bakanımız geldiğinde medyaya gösterilen doğalgaz tesislerinin mahiyeti nedir? Biz merak ediyoruz. Bunları soruyoruz. Tabii bilgilendirilmediğimiz için bunları soruyoruz. Bunları da merak ettiğimiz için sizlerin huzurunda da tekrar soruyoruz. Bu tesisler ile ilgili gerekli altyapı çalışmaları yapılmış mıdır? Bu da çok önemli bir konu. Şimdi Soma'mızda altyapı malum biliyorsunuz biraz sıkıntılı. İnşallah burası bir patlayan bir bombaya dönmez. Meri kanun ve yönetmelikler göz önünde bulundurularak tesislerin yapıldığı yerde yaşanan, yaşayan halkımızın güvenliği sağlanmış mıdır? Merak ediyoruz. Bütün iyi niyetimizle inşallah gerekli önlemlerin alınmıştır diyoruz. İnşallah alınmıştır. Yani burada şimdi biliyorsunuz e, Mersin'de doğalgaz olayımız oldu. Bir santral, yani nükleer şeyi, santralı patlaması oldu. Ölen var mı yok mu orada tam net daha herhalde şey edilmedi. İnşallah böyle bir şeyle karşılaşmayız. İkinci bir Maden faciası yaşamayız diyoruz. Doğal gaz, gazın ilçemize getirilmesi ve dağıtımında hem ilçe belediyemiz hem de büyükşehir belediyemiz konuya müdahil olacaklar mı? İki belediye kendi aralarında şimdiye kadar göremediğimiz koordinasyonu sağlayacaklar mı? Doğalgazı getiren firmanın tesislerinin yapılmasını, cadde ve sokaklarda altyapı çalışmalarının yapılmasına izin verecekler mi? Şimdi burada böyle de bir duyumumuz da var. Tabii ne kadar şeydir. Ee, büyükşehir tabii ki burada altyapı çalışmasında yolları, ana yolların kazdırılmayacak gibi bir duyum aldık. Böyle de bir şeyimiz var. Denetimini yapacaklar, yapacaklar mı? Kurulan şeyin denetimini yapacaklar mı? Halkımıza teklif edilecek abonelik ve ücretlendirme tutarlarının tespitinde halkımız adına müdahil olup halkımızın çıkarlarını koruyacaklar mı? Bunu da merak ediyoruz. Herkesin merak ettiği gibi. Ve takipçisi olacağız. Tabii ki biz de bunların tüm bunları soruyoruz. Çünkü yerel yöneticilerimiz sessiz kalmayı tercih etmektedirler. Bu hem halkımız hem de İYİ Partililer olarak bizleri üzmektedir. Beni dinlediğiniz için partim ve hizmetimizde olmaktan gurur duyduğumuz Soma halkı adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Yapılsın ve bizler de bu işlere e, iştirak edelim, davet edilelim, bizleri de çağırsınlar, hep beraber girelim, biz de ellerimizi, yani elimizi taşın altına sokalım diyoruz siyasi parti olarak. Ama yapılan tabii yanlışa da doğru diyemeyiz. Biz de bunları takip, seçmen olarak ve vatandaş olarak biz bunları her zaman takip ediyoruz ve takip edeceğiz. Bir de en büyük önemimiz bazı Soma'mızdaki yol, yani şehir içi veya şehir dışında dediğim gibi mahalle, sokak, cadde çok kötü durumda. Yani bunlar birer milli servettir. Arabalarımız biliyorsunuz herkesin altında iyi kötü bir arabalarımız var. E, sanayilerden beri gelemiyoruz. Ya kiminin karteri patlıyor, kiminin amatörü patlıyor, e, kiminin ne bileyim ön takımı bozuluyor. Yani bunun gibi böyle sorunlar çok Soma'da. Soma'mızın yolları çok, yani bir şehire ya bir ilçeye yakışmayan yollarımız var. Yani inşallah biz bunları takipçisiyiz, takipçisi olacağız. Bizim dilimiz döndüğü kadar, gücümüzün yettiği kadar sizlerle bunları hep paylaşacağız siyasi olarak da. Yönetim olarak da biz bunları takipçisiyiz. Ne geliyorsa elimizden, ne görüyorsak, ne duyuyorsak, yani bunları biz gizlemeden, saklamadan her şeyi açık ve net sizlere, yani basın aracılığıyla.